Time that I slip, I wanna run away.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 4. bölümüyle karşınızda bulunmaktayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız sizlerle arkadaşlar? Bugün pek fazla bir şey yapmayacağız. Sadece yani evimizin iç dekorasyonuyla falan uğraşacağız. Şuralarda kömür falan var. Onları almaya vakit kalırsa alırım. Şöyle bir bakalım etrafa. Şu eve baktım mı hatırlamıyorum. Bu ne? Lan elmas buldum. Vallahi billahi elmas buldum. Elmastır. Lan İlk elmasımızı bulduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Altın bulduk. Demir zırh bulduk. Buraya gelmedim miydi oğlum ben lan? Vallahi elması bulduk arkadaşlar. İlk elmasımız. Maden kazmadan elmas bulmak. Vallahi çok şanslıyız arkadaşlar. Demek ki bir önceki videoda buraya şey yapmamışım ben. Bu eve girmemişim. Birinci videoda buraya şey iki yani üçüncü bir bölümde buraya girmedim ki görmemişim. Yoksa ben tüm sandıkları açıyorum genelde. Gerçekten de ilk elmasımızı bulduk. İlk elmasımızı da bulduk arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Bunun bir tane elmasla pek bir şey yapamayacağız. Sadece kürek yapabiliriz. Yani onu köşeye koyacağım, bekleteceğim ama zırh var. Zırhla üstümü giyerim. Kalkan niyetine olur. Şu crafting table'ımızı açalım. Bir çubuk yapalım. Ondan sonra bakın bir kürek yaptım. Şu evin içini temizleyeceğim. Bu videoda evin için dekorasyonunu yapacağız arkadaşlar. 1.18 güzel olmuş gerçekten de. Mağaraları, yeni köy şeyleriyle. Bu arada şey çıktı. Çakmak taşı çıkıyor sanırım. Kapı kırılacak ya arkadaşlar 2 dakikalığına. Hemen yapacağım, merak etmeyin. Kürek de kırılacak hemen ya. Vallahi bak. Tamam, şimdi oraya şunu koyalım. Hah. Buraya şey yapacağım ya. Birazdan karar veririm. Şimdi arkadaşlar kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Fury Kaan yazdığınız zaman ilk sırada çıkar. O da genelde PUBG Mobile videoları çeker. Şimdi şu yatağın altını da temizleyelim. Yatağı kırdık. Tamam. Şu eşyalarımız hep havada kaldı. Şöyle ev içi tamam. Şimdi şunu da bir kıralım da. Çünkü bir dolu eşya çıktı vallahi. Hadi crafting table, seni de aldım mı? Oo tamam. Sırt çantasımız doldu. PUBG sanıyorum bu orayı da var ya. Bu şekilde etrafı kaplayacağım arkadaşlar. Şu kapıları bir koyalım. Aynen. Kapı güzel oldu bak. Şimdi bize odun lazım. Odunumuz yetmeyecek. O yüzden şuradan hemen ağaç kazıp geleceğim.
Hemen gidelim şöyle. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bir like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumda yazmarsanız, ne oyunları çekmemi istiyorsanız yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir odun kasalım. Buralarda niye böyle ateş koymuşlar anlamadım köylüler. Ayin yapıyorlar herhalde. Bak bu evlere falan hiç gelmediydim ben. Ne var lan burada? Bu ne lan? Saçma sapan işlere. Bu ne? Şu yerdeki halılar iyiymiş bu arada. Onları alacağım arkadaşlar. Bunları alıp evime ekici şey yapacağım. Evime döşeyeceğim yere. Aynen almadık, alamadık. Sırt çantamız doluymuş. Ne atalım? Attık. Sadece bir renk alabildik. Şimdi şu ağaca atak. Demir zırhı giyelim. Demir zırhı giydik şimdi. Zırh güzel olur. Şu ev aynı odaya çıkıyor değil mi? Aynen öyle. Şimdi baltamızı alalım elimize. Ağaç. Merhaba inek kardeş, seni öldüreceğim, kusura bakma. Ne çıktı? Onları da alamıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu ya. Arkadaşlar bir tane elmasımız var, onu da yanımızda taşıyoruz. Keşke eve koysaydık. Creeper Creeper gelir şimdi. Zaten gece olmak üzere. Gün ışığı oluyor. Köpek merhaba. Şu dalları da kesek de. 529 abonemiz olmuş arkadaşlar. Hayırlı olsun, uğurlu olsun Yılmaz Oyuncu ailesine. İnşallah daha büyük yerlerde olacağız. Lan kapıyla kırıyormuşsun. Şurayı da kıralım. Fazla oyalanmayalım arkadaşlar. Çünkü gece olacak. Telefon kasar gibi oldu. Şimdi gidelim şöyle. Burayı da kıracağım. Niye bilmiyorum. Kırasım geldi. Arkadaşlar yani PUBG Mobile videoları da çekmeye devam ediyorum. Arada One Man Squad videoları atıyorum. Dikkat ettiyseniz kanalımda mevcut. Minecraft ama PUBG'ye göre daha fazla izleniyor arkadaşlar. Yani Minecraft videom, ilk videom kaç izlenmiş hemen bakalım arkadaşlar. Baktığım 240 kişi izlemiş arkadaşlar yani. İkinci bölümünü 120 kişi izlemiş. Üçüncü bölümünü 100 kişi izlemiş. Daha dün attım. Yani Minecraft daha fazla izleniyor. En son attığım PUBG videosu da yukarıda sen aşağıda ben 50 kişi izlemiş yani. 49 kişi yani 50 kişi. Yani demek oluyor ki bu Minecraft videoları daha çok izleniyor. Demek ki siz Minecraft'ı daha çok seviyorsunuz. O yüzden ben de Minecraft daha fazla çekmeye çalışacağım. Şimdi şuraya bir sandığımızı bir koyalım.
Baştan yatağa koyalım da bir ya. Da şunları da yapak, hazırda bulunsun direkt elimizde arkadaşlar. Hemen döşeyim ya. Nasıl olsa içeriye yaratık doğamaz. Şuralara da ışık koyalım da spamlanmasınlar. 5. bölümde arkadaşlar büyük ihtimalle şey yaparım ben. Evimin yanına bir tarla yaparım. Güzel olur. Yemek ihtiyacımız oradan karşılarız artık. Yemek ihtiyacımız kalmaz. Şurayı yapalım. Şurayı kıracağım. Baltamız kırılmış arkadaşlar. Şurası kaldı. Şunu alalım. Şuralara da koyalım. Tamam. Evimin iç dekorasyonu tamam. Bir çatı kaldı. Bir de halı aldıydım. Halıları koyacağım. Arkadaşlar. Şöyle etrafı. Ayı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ay dede. Ne haber lan iskelet? Lan çok vuruyor. Yo, zırh var aslında da. Canım az, ölüyorum. Açlık, acıkmışsın. Arkadaşlar şimdi onunla savaşacak kadar güçlü değiliz. Tahta kılıçla adama dalarsak içimizden geçer. O yüzden hiç gerek yok. Şu kapıyı kapatalım. Crafting table'ımızı alalım elimize. Şu eve bir döşeyelim crafting table'ımızı falan. Sandığı falan yani etrafta dursun. Bu arada açlıktan ölüyormuşuz. Patatesleri de yiyelim. Hemen şöyle. Patates de pek fazla doyurmuyor lan karnımızı. Pişmiş patates olsa daha fazla doyurur arkadaşlar karnımızı. Bunu unutmayın. Siz de muhtemelen Minecraft Survivor oynuyorsunuzdur. Pişmiş patates daha çok şey oluyor. Karın doyuruyor. Şimdi şuraya bir yatağı koyalım. Nereye koyayım? Nereye koyayım? Şu ortaya koyalım. Böyle iyi oldu. Aynen. Şu köşeye sandık koydum arkadaşlar. Crafting table'ımızı da onun hemen şöyle... Hatta dur, aklıma bir şey geldi. Bir videoda görmüştüm. Dervişan kanalından. Tamam, şöyle. Evimizin çatısı kaldı. Şu eşya çerçevesi diyor. Onu aldım. Aldım mı lan bilemiyorum da neyse. Eşya çerçevesi diyor. Kova, aynen kova. Kovayı aldım arkadaşlar. Su falan koyarım. Yukarıdan atlarken altıma direkt koyarım. Onun İngilizcesi neydi şu an tam hatırlayamadım. Neyse boş verelim. Şimdi şu çam basamağıyla arkadaşlar çatımızı yapmayı planlıyorum. Şu şekilde. Nasıl çıkacağız? Baştan bir uyuyalım değil mi arkadaşlar? Gece oldu yani. Zombi gibi dolaşıyoruz etrafta. Tamam şimdi. Gün yüzüğünden dışarıya çıkalım.
Ondan önce şu sandığı, şu merdivenler sayesinde çıktık. Tamam, şimdi böyle değil de böyle. Aynen arkadaşlar, şu şekilde yapmayı planlıyorum. Çatımız bu şekilde olacak. Yani bu geçici ev aslında. İleride daha büyük şeyler yaparım. Belki kale yaparım. Belki daha farklı ev yaparım arkadaşlar. Bu geçici ev yani. O kadar güzel olmasına gerek yok. O kadar özenmemize falan gerek yok yani. Bir çakmağa bakar yani şu ev. Bir çakmak çaktık mı ev yanar gider. Şurayı kıralım. Simetri hastalığı olanların psikolojisi bozulmasın. Aa, düştük. Şuraya koyduk. Merdivenden çıkmama gerek yok artık. Şöyle koya koya gidelim. Aynen. Çatımızı tamamlayalım arkadaşlar bu şekilde. Şu crafting table'ımızdan biraz daha yapacağız. Yetmedi. Ve tamam arkadaşlar. Şurayı da kırdık mı o iş tamam olacak. Evimiz yani geçici evimiz 10 numara oldu. Şöyle aha tilki. Tilkiyi neyle yakalıyoruz lan? Yorumlara yazın arkadaşlar. Tilkiyi neyle evcilleştirebiliyoruz? Öldüreyim mi lan seni? Neyse gerek yok. Zombi. Aha şurada da şey var. Tilki var. Lan bu tilkiler nerede? Nasıl evcilleştiriyor? Şu aklımdayken şu suyu da alalım da. Unutmadan aldık. Buralar neymiş lan böyle? 1.18'de var ya. Bayağı büyük büyük mağaralar var abi. Aha mağaraya bak be. 1.18 arkadaşlar bayağı mağara var. Bakın şöyle inelim. Bak bak mağaraya bak be. İleride buraya ineriz arkadaşlar. Kapı sayesinde. Kapı yani. Bak şuraya bakın arkadaşlar. Bu orada şey var demek. Lavlı taş. Aha bak şurada. O hava kabarcığı bırakıyor. Hemen gitmem lazım, ölüyorum. Hemen hemen hemen. Aynen. Lan bu bizi içine çekti ya. Oğlum çıkamıyoruz. Öleceğiz oğlum. Hadi. Lan son anda kurtardım arkadaşlar paçayı. Hemen şu şekilde. Bak bak yine. O oraya vardık mı çekiyor. Daha aşağı gidiyor lan mağara. Arkadaşlar ölür müyüz? Hiçbir nefesimiz bitmeden çıkar mıyız? 4 nefes kaldı. 3 nefes. 2 nefes. Çıktık. 1 nefes kaldı. Çıktık. Tamam. Şu adaya bakalım biraz ne var ne yok.
Bu adaya ayak basan ilk insan. Tamam, şimdi biraz şey yapacağım. Taş kazacağım. Yeter bu kadar şu anda. Şimdi biraz da kum kazalım. Kumu neden kazıyorum diye sorarsanız arkadaşlar, cam yapacağım. Evime pencere falan yapacağım. Mağara da güzel. Karettelar falan da var. Balıklar var. Arkadaşlar benim aklımda bir balık farmı var. Yani balık geliyor, bir sürü şey geliyor. Yani bayağı güzel bir farm. İçine şey atıyorsunuz, bayağı bir ıvır zıvır geliyor yani. Ben kendi ayrı hesabım var arkadaşlar. Orada yaptım. Çok güzel şeyler geliyor. Evimizin ışıklandırmasını da yapalım ki uzaktan gözüksün. Yaratıklar spamlanmasın. Şuraya da niye koyalım? Ah, koyduk. Tamam. Şimdi bir şey unuttum. Şu diamond'ı bir koyalım. Aa, halı. Arkadaşlar şimdi bu halılarla eve hemen bir 2 dakikalık halı döşeyeceğim. Tamamını kaplamasak da yatağımız da uyumlu olacak bu arada. Şöyle yatağa doğru giden bir yol yapacağım arkadaşlar. Aynen şu şekilde. Bence güzel oldu. İleride daha fazla bulursak tamamlarız. Güzel olur. Envanterimiz de bayağı karışık olmuş arkadaşlar. Fırın da yaptım sonunda. Bir şeyler pişirebiliriz artık. Kömür. Kömürümüz 11 tane.
Şöyle işimize yaramayacakları sandığın içine koyalım ki üstümüzde boşa yük taşımamıza gerek kalmasın. Bu arada şunu da koydum oraya. Oraya da bir çatı yaptım. Çatı yani üst kat belki yaparım belki yapmam ama şöyle yaptık. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim isterseniz. Şunu da şuraya koyalım. Güzel simetrik gözüksün. Videomuzu burada bitirelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Devamı gelecek, merak etmeyin. Sadece takipte kalmanız gerekiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha video bitmedi ama. Bir dakika, bitecek şimdi. Şimdi şuraya girelim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.